Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere başka farklı bir noktadan video çekiyorum. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi üç Pazar. Şu anda saat dört civarı. Evet, burası neresi? Burası bizim dağ arası dediğimiz, yani şu tarlalar dağ arası dediğimiz mevki. Dağ arası ne demek? Macir köyü köyümüz. Macirler ormana dağ diyorlar ve iki orman arasındaki tarla olduğunu belirtiyor dağ arası. Şu an bu yukarıdan gelen yol Kandıra İzmit yolu. Solumuza döndüğümüzde Belenler mevkine giden yol ve tam arkamıza döndüğümüzde de Dalca köyünden gelen yol. Şu anda bugün ben buraya araçla da gelebildim. Yukarıdan geldim. Aşağı Belenlere gidip köye dönebildim. Gayet güzel yollarımız yapıldı. Gayet güzel oldu. Dağ arası mevkiinden biz genelde sola Belenlere gidiyoruz. Normal yolu izlersek ve size şimdi bir orman yolu göstereceğim. Daha önce burada doğa yürüyüşü için girdiğimiz, yani Belenler Çeşmesi'ne girdiğimiz yer burası. Eskiden burasını çobanlıkta çok sık kullanıyorduk. Hayvanlar buradan giriyordu. Burası da tam Belenler Çeşmesi'ne doğru giden yol. Biz buradan içeriye giriyoruz. Daha önceki doğa yürüyüşlerimizde olduğu gibi. Buradan ormanın içinden Belenler'e doğru devam edeceğiz. Sizlere bu güzel orman manzarasını göstermek istedim. Çok güzel bir manzara var bu kışa girdiğimiz dönemde. Dalca'nın ormanları gerçekten çok güzel. Evet, Dalca Haber web sitesi, YouTube kanalı Dalca Haber T V'den herkese saygılar, sevgiler.